Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir duyuruda bulunacağım. Bu sigorta acentaları için kurumsal e-posta adresi yükümlülüğü geldi. Yani sigorta firması olan herkes kurumsal bir domain ve bu domaine bağlı mail adresi almak zorunda. Bunun son süresi 29 Mart 2024 olup eğer bu süre içerisinde SBM üzerindeki levhalarına kayıt ettirmezlerse hizmet veremeyecekler ve iş yerlerinde büyük bir aksama olacak. Bundan dolayı biz Manisa Bilgisayar olarak çok hızlı bir şekilde com ya da com.tr alan adlarını siz değerli sigorta acentaları için hızlı bir şekilde tescil ediyor ve hemen kurumsal mail hizmetini açıyoruz. Siz de bunu götürüp SBM'ye kayıt ettireceksiniz. Bize aşağıda yazılı blog sayfamızdaki web sitemizden ve oradaki yazımızdan ulaşabilirsiniz. Com alan adlarını 4-5 saat içerisinde kurumsal maillerini teslim ediyoruz. Eğer com.tr almak isterlerse bu da belge karşılığı olduğu için 2 gün falan sürmektedir. Com.tr alacak kişilerin ve com alacak kişilerin şirket ünvanı isimleriyle ticaret ünvanlarıyla domainlerinin aynı olma zorunluluğu vardır. Bunu da dikkate almak gerekir. Görüşürüz, bu konuda yardıma hazırız. Teşekkürler.